Evet arkadaşlar, şimdi annemle babam simit almaya gittiler. Ben de onları arabada bekliyorum. Gördüğünüz gibi de artık gözlüklendim. Numara olsun. Şu an simit poğaça alacaklar. Sanırım bir tanıdığım da gelecek. Ama nasıl sığacağız ki? Neyse. Takipte kalın. Daha gün biraz uzun ayla. Bütün gün vlog değil de 3 saatlik piknik kahvaltı vlog gibi düşünün. Şimdi ailem gelecek. Yola çıkacağız. Kepsut'a gideceğiz. Kepsut bir yer ama adını bilmiyorum. Şimdi anneme babam geliyor. Evet. Gözlük yakışmış mı?
O ne?
Evet. Derler.
O şu şeyi arkaya at. Nasıl teyzem geldi.
Evet patron nereye?
Ay bir dakika olmadı.
Önce mezarlık, arkasından Kepsut Kışla'ya.
Kışla.
Kışla diye bir mesire alanı var.
Neresi açık kaldı?
Gerçi şu an böyle düşünüyoruz ama birazdan bakmışsınız Nusret'te de olabiliriz. Bizim sağımız solumuz belli değil.
Takipte kalın.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar şimdi mezarlığa girdik. Ama gidiyoruz dedemle babaannem mezarlığına.
Ama önce Asya teyzeni bırakacağız. O da babasını ziyaret edecek. Sonra biz kendi mezarlığımıza geçeceğiz.
Tamam. Kepsut'a kadar daha var yol.
Şöyle gösterelim. Son durak tesisleri. Asya.
Evet.
Ne taraftaydı?
Şurasıydı galiba.
Burası mıydı?
Evet.
Evet arkadaşlar, geldik mezarlığımıza. Şöyle yavaş yavaş yanlarına doğru gidelim. Meryem Sude biraz fazla özlediği için hızlı hareket etti. Selamünaleyküm ehlel kabir. Ve aleykümselam ehlel dünya. Çok güzel olmamış mı? O taraftan gel bence. Çok güzel olmamış mı çiçekler? Çok güzel yayılmamış mı?
Yabani otlar çok
Rahmetli annem, rahmetli babam birer sene arayla gittiler. Şimdi müsaadenizle duamızı edip devam edeceğiz.
Hadi.
Neredeyiz? Kepsut Kışla. Şöyle gösterelim.
Arkadaşlar köpek üstüme gölü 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 her yerimi kirletti. Şu an teyzemi seviyor.
Bakalım şu an. Bakalım teyzenle de aynısını yapıyor mu?
yapıyor.
Bak.
Teyzem sarılıyor ona ya.
Heh.
Ya çok tatlı. Ama gerçekten tatlı.
Tatlı oyun istiyor. Çok küçük bir köpek çünkü.
Evet.
Sırf nereden gördü seni?
Güzel bir alandayız. Şöyle.
Baba büyük de geliyor yalnız. Kangal gibi. Dur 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 dur.
Tamam. Şşt.
Meryem'le oynayacak Meryem.
Yürü.
Çok tatlı ya. Evet artık evcil hayvanımız gibi bir şey oldu.
Şöyle.
Yapma yavrum. <laughs> Çocuğum.
<laughs>
Tamam. Yeter be. Batırdın üstünü başıma batırdın.
Ay teyze.
Şöyle arka.
Şu an Meryem'le top oynuyoruz.
Yani Meryem biraz daha yaklaşabilir.
Yaklaş. O kadar da vurursa ben oraya mı koşacağım almaya?
Aa baba mantar var.
Tamam boş ver mantarı. Elleme kız.
Bunlar.
Daha kötü sapından tutmak. Elini yıkaman lazım şimdi.
<laughs>
Ya.
Tamam sen istedin. Sen çok pis istedin.
Hadi bakalım.
Ya arabaya gitti.
Hayır. Gelme.
Sol ayak vurdu.
Yeter.
Oo. Oha.
Biz de varız bu sektörde. <laughs> Kahvaltı hazır mı?
Sus be.
He?
Sus bir aşkım.
Olmak üzere.
Ciddiyim mi? Peki hayatım niye kızıyorsun?
Ben koyayım tarafı.
Motor taktık sanki.
Oha.
Silah vereceğiz.
Oy.
Ya nasıl aşırtma ama parmaklarının ucundan.
Aha geldi.
Şşt, şşt, dur orada. Dur da, dur da Meryem. Dur. Ha, dur da. Şşt. Dur orada. Ha. <laughs> Tamam at topu. Gel. Gel.
Ben üstü kapalı söylemişim oysa ki.
Koş.
<laughs>
Koş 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 koş. Aferin dur. Aferin. Aferin dur. Hayır. Atlamak yok.
Dur.
Ha. <laughs> Koş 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 abla. Koş abla. Koş ablaya koş. Koş koş koş. Koş ablaya koş. Koş. <laughs>
Evet arkadaşlar yeni birisi geldi.
Eşeğin de başarılı olayım bak.
<laughs>
Yeni bir ferdimiz.
Bana gelemiyor.
Vah!
Ah! Ya çok şey atmıştım.
Ama yakaladım.
Evet ya.
Ya parmaklarının ucundan geçti.
Buna mı hazırlıyoruz?
Ha?
Buna mı hazırlıyoruz?
Ne isterseniz hazırlayın.
Ha,
Araba seni nereden ismini yeni koydum.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Hayvana şunu vereceğim mi?
Ne yapıyorsun?
Yemek.
Kahvaltı sofrasındasın.
Bekle şöyle atıyorum.
Çok küçük o, biraz daha büyük.
Tabiatımız böyle.
Şöyle atıversem olur mu?
Mutlu musun şu an?
Evet.
Neyle ilgileniyorsun? Karabaş burada. Heh, hemen hayvanı sahiplendi.
Karabaş dedim arkadaşlar. Harbiden. Ama alerjim var. Eve götüremem o yüzden.
Yalnız çikolatalı simit de yedirmezsin ya hayvancağıza.
Yo simitsiz altın çikolatasız verdim.
Çikolatasız kısmını verdim.
Aa.
Ay ne yaptım?
Yalan. Evet arkadaşlar.
Gel.
Bakalım nerede?
Karabaş'la beraber. Kızmış arkadaşlar.
Meryem köpek sahiplendi şu an.
Gel. Ama şu an benim alerjim var çünkü.
<laughs>
Sevince değil de uzun süre yaşayınca onunla alerjim tutuyor. Yürü kızım.
Şimdi şöyle
Yürü gel. Gel.
bir doğa yürüyüşü yapalım dedik. Trekking yapalım dedik.
Gel.
Gel. Gel Karabaş. Adını Karabaş koyduk arkadaşlar. Gel.
Öyle koyduk. Aslında Meryem pamuk dediydi ama
Baba siyah ya. Karabaş koydum. Gel. Gel kızım.
şurada şöyle görebiliyorsanız arı kovanları var. Arıcılık yapıyorlar. Şu arkada gördüğünüz harabeler, burası eskiden Kepsut'un ziraat kışlasıymış. Köy enstitüsü gibi düşünün. Ziraat kışlası.
Gel.
Gel.
Gel. Gel. Ya baba.
Gel kızım.
Kim geliyor? Kaç kişi geldi?
Gel kızım. Gel.
Baba turistler geldi.
Gel kızım. Gel kızım. Hani turistler?
Turistler geldi.
Onlar da bizim gibi kızım.
Arkadaşlar çok tatlı. Daha aylık gibi.
Gel kızım.
Daha aylık gibi çok iyi.
Gel kızım. Değil mi Meryem?
Ama çok tatlı ya.
Çok sevdik biz bunu.
Bir dakika geldiğimizde umarım hala olmuş olur. Gel.
Baksana ne yapıyor. Şebek. Şöyle şeylere doğru, harabelere doğru gidelim Meryem.
Gel.
Şuraya. Tamam, o gelecek bize. Sen merak etme. O bize gelecek.
Tamam.
Sen dikenlere dikkat et.
Neyse. Tamam. Baba bak bakayım.
Gel.
Gel.
Gel. O bizim yanımızdan ayrılmayacak.
Gel kızım benim. Sen gel. Gel. Karabaş.
Gel. Aha, annen gibi koruyacak o. Görüyor musun bak nasıl gitti? Köpek oraya yanaştı diye nasıl gitti bölgesini korudu. Aferin kızım.
Gelir herhalde o da. Gerçi annemleri korkuyor. Gel Karabaş.
Meroş gel.
Oo.
Ama hiç alakası yok Romalılarla. Ne zamandan kalmış şöyle bakalım. Cumhuriyet'in ilk yıllarından.
Evet. Baba ben gizli bir maymunluk yapacağım.
Burası ziraat kışlası. Maymunluk mu yapacaksın? Genlerine uygun hareket et. <laughs> Yapamadı.
Evet.
<laughs> Tam olarak şöyle bir yerdeyiz.
Baba gelsin. Karabaş da gelseydi keşke.
Ne yapalım kızım? Bizi terk etmeyi tercih etti şu an.
Neyse ama annemleri koruyor baba.
Evet.
Akıllıca.
Sevdiğimiz yerler.
Baba bir de arkadaşlar daha aylık gibi bir şey bizi koruyor. Bir de pireli köpeklere karşı.
Köpekten bahsediyorsun şu an.
Evet. Karabaş'tan yani.
Onu da söylersen direkt cümleye girmeden önce.
Karabaş. Arkadaşlar
Bitti artık. Geçti. Bir dahakine öyle yap.
tamam.
<laughs>
Dişiymiş arkadaşlar ya. Erkek oluyor keşke.
Kendinin içine içine zorlamam peki.
Baba ben ooo.
Evet. <laughs>
Biz köyde arkadaşımla yanımızda bu kadar bu kadar dikenler var. Orada koşuyoruz. Bak şu dikenler gibi boyu uzunlar ya.
Peki gözündeki gözlükler neyin nesi? Artık gözlüklü müsün?
Kör olmuşum. <laughs> Evet.
Bozmuş musun gözlerini?
Bozmuşum arkadaşlar. 1.25'im yok.
Yani. Böyle. Yapacak bir şey yok. Meryem Sude demişler ona. Hareketler, hareketler. Ha.
Babacığım bu dikenlerden kaçıyoruz köyde.
O dikenler çok çünkü.
Evet.
Acıtır insanın canını.
Acıtıyor da var ya ben şortla atayla öyle böyle bak böyle. Böyle koşuyoruz ya bildiğin köyde.
Of.
Oh çok açık. Çok iyi.
Çok iyi değil mi?
Ama çok dikenmiş burada. Ben eskiden dikenlerden çok korkuyordum, artık arkadaşlarımla şöyleyim. Böyle koşuyoruz köyde dikenlerden. Hem de arkadaşlar bunda. Bu dikenlerden. Ama biraz daha kısa. Aha.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Meryem'cim şehirdeki apartman yaşantısından doğal ortamına gelince zincirinden boşalmış bir dana edasıyla sağa sola saldırıyor. Biz seviyoruz ya tabiatı. Değil mi baba? Yeşillik, doğa bize göre. Burada ne eksik şu an? Şöyle şaldır şaldır akan bir dere olmalı değil mi? Şeydeki Isparta'daki Yazılı Kanyon.
Harika.
Nasıldı? Çok iyiydi. Bir daha gideriz inşallah o Yazılı Kanyon'a Meryem. Çok güzeldi orası. O zamanlar bu işe başlamadığın için hiç video çekemedik.
Karabaş yok. Karabaş yok.
Annenlerin yanında bence.
Anne orada karabaş.
Onlar şu an dedikodunun dibine vurdukları için seni duymazlar. Bak orada koyunlar var. Yani öyle arkadaşlar. Takip etmeye devam edin.
Ama bak bu iş böyle olmaz.
<laughs>
Bunu böyle yapamayız.
Aslında biraz hareket edersen kazanma olasılığın var yani.
Şimdi ben geleceğim. Meryem'e yapamıyorum bunu.
He? Aldı valla.
Hadi.
Babama pas veriyor.
Bana pas vermeyin. Ben yokum.
Vermeyecek miyiz?
<laughs>
Bence bir kalemiz olmalı.
Var da çok iyi, ben kayıp çekiyorum.
Bence siz paslaşın.
Evet bence de. Evde oluyor da burada olmuyor.
Teyzen koşturamıyor annem.
<laughs> Ne demek istiyorsun yani sen? <laughs>
Bana ne demek istiyorsan
Pekala. Bu konu seni ilgilendirmez diyorsun yani.
içecek var mı?
Şu an hayır.
Bardakları kaldıracağım.
Kaldır.
Kahve içeriz ya. At aşkım hadi.
Evet. Şu an futbol nasıl oynanmazı izliyorsunuz arkadaşlar. <laughs>
Biz de demedik ki topçuyuz diye.
Futbol böyle oynanmaz. <laughs> Konu bu. Konu başlığını bulduk. <laughs> Şu an mantar avına çıktık. Şuraya bir baksana. Vay yavrum vay. Uf. Uf.
Dedim, rahmetli dedem çok çıkardı toplardı da.
Nerede var?
Burada bir yerde de var.
Bir yerde olmayacaksa bulacaksın onu. Taş o ya.
Arkadaşlar ben şu an Karabaş'a su içmek için bir yöntem. Baba
Bir tane ağzını keseriz. Bir tane pet şişe bulursan ha, olur bak.
ama deli geçer mi?
Şu pet şişeyi alsana, şu pet şişeyi bak. Şu pet şişeyi. Şurada.
Bu.
Şurada. Şunu al. Gidelim şurada keselim. Bak bak mantara bak.
He, ben onları görmüştüm işte.
Bak.
Ben onları görmüştüm işte.
Oho bir sürü hem de.
Baba ben de koparayım mı? Ay baba bırak onu. Baba bırak onu.
Bu zehirli mi?
Değil olabilir. O da, o da, o da. Bunlar çürük gibi bir şey olmuş.
Burada bayağı mantar var.
Var.
Oha Meryem şuna bakar mısın?
Oo koskocaman. O büyük ihtimalle güzeldir ha. Bakalım. Su çıkıyor mu?
Bilmiyorum ki.
Bastır orasını.
Bastırmayacağım. Yemeyeceğiz zaten biz. Sadece koparıyoruz. Gününüz nasıl geçiyor Meryem Hanım?
Güzel ama arkadaşlar Karabaş haylazlık yapıyor. Gidiyor. Bir daha da gelmiyor. Hep ben alıp gidiyorum.
Meryem delirdi Karabaş yüzünden. İki sefer bizi terk etti Karabaş.
Evet. Bir daha da gelmedi. Köpek.
Oha! Şu mantar mı ya? Oraya gidip bakmamız lazım. Gel.
Hangi mantar mı ya?
Gel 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 gel. Oha mantarlara bak Meryem. Koca koca.
Oo. Ha. O güzele benziyor.
Tut şunu.
Tut şunun ucunu.
Tut şunu.
Baba dur, tut ucunu. Ay çok değişik.
Tut bakayım şunları.
Baba bu çok.
Ellerimizi yıkamamız lazım yalnız.
Evet baba ben. Karabaş hayır. Karabaş.
Hadi gel. Bayağı güzel. Mantarları da topladığımıza göre
Artık evet.
<laughs> artık günün sonuna doğru geliyoruz. Kahvaltıyı yaptık.
Hayır daha gel. Baba bu bitkiler ne?
O ne ya? Bilmiyorum ki, bundan düşmüş.
Alalım mı?
Al bakalım. Bilirse.
Arkadaşlar çok değişik şeyler var.
Tabiat nelere gebe. At gitsin. Döktün hepsini.
Evet. Ha, hassasmışlar. Benim yapış yapış oldu bu bitkiden dolayı. Yapış yapış. Karabaş!
Aha peşeye düşürdü.
Nerede?
Çalışma. Hadi hadi.
Bu ne? Vallahi bir ağaçtan düşmüş galiba. Biz de dedik.
Hiç bilmiyorum vallahi. İlk defa gördüm.
Hiç bilmiyorum.
Keselim de bakalım.
Yok muydu başka ağaçlara bak.
Var şuradaki hepsi bak orada. Tam şuraya dökük.
Ne acaba o?
Ne mantarlar vardı ya. Koca koca.
Şey böyle sanki.
Şöyle 4 tane mantar topladık. Yeter. Yağını çıkartın da şifa olsun.
Yalancı portakal diye
Sonunda başardı.
İç iç iç.
biliniyormuş.
Ulan abi.
Sonunda başardı.
Portakala benziyor zaten. Bak.
Sonunda başardı suyu içirmeyi.
Begüm.
Ağzını şey yapacağız anneciğim.
Karabaş'a.
Görüyor musun?
Evet.
Bak şu portakala benziyor şurası. Yalancı portakal diye geçiyormuş. Portakal geldi.
Şurada da şimdi halk oyunları ekibi var. Herhalde bir gösteri yapacaklar.
İçi de böyleymiş.
Karabaş yine atağa geçti. Aslan Karabaş.
Takıyor mu diyelim?
Diğer köpeğin takma seviyesi yerlerde.
Ama pire var orada.
Elini sürme sağına soluna dedim ya sana. Duymadın mı aşkım?
Yürü ellerinizi yıkayın.
İçi böyleymiş.
Hiç öyle.
Bakalım.
Yerde bulduğumuz bitkinin.
At kestanesi olduğunu öğrendik.
Evet. Öyleymiş. Evet arkadaşlar. Şimdi de karnını doyurma eylemine giriştik. Karabaş'ın.
Ya baba şunu aç. Düğüm yapmış.
Önüne annene ver açsın. Ben nasıl açabilirim şu an?
Açsana şunu.
Dün
Hayvan da önüne atmıyorsun herhalde. Hayvan bulamıyor bak.
Hayır açıyorum ama başka var mı diye arıyorum. Karabaş hayır hayır.
dedim artık kullanırım.
Bekle ben sana vereceğim Karabaş.
Yavaş dökme.
Bak bak. Şiş Karabaş. Karabaş.
Hayvan bayağı aç ya. Şaka maka. Ekmek yiyor hayvan ya. Vallahi şöyle tatlı bir şeyle karşılaşacağımızı bilsek bir mama bir şey alır gelirdim yani. Bir dahakine artık buraya gelirsek Karabaş'a
Karabaş konuşmuyor tanıyamayız.
o kadar şey mi geçer, zaman mı geçer? Gerçi artık iyiden iyiye kışa giriyoruz. Biz bir de Nusret yaparız.
Koyayım dedim ben.
Nusret.
Sezon bitmeden.
Karabaş.
Karabaş'ı nasıl götüreceğiz?
Götürelim bagajı koyalım. Nusret'e de gelsin ama lütfen.
O zaman elinden bırakacaktın hayatım malzemeyi fotoğraf çekilirken. Nasıl almayacağız ya?
Elimden aldım. Hoppa. Bak Karabaş. Arkadaşlar hayvan o kadar aç ki doymuyor.
Bunun altında olmayan şey var mı göstermişse?
Karabaş hazır mısın? Karabaş.
Vallahi kuru ekmeği yedirdi. Bak o da ağzından çıkarttı bak. Kuru ekmeği yedirdi.
Bunu geçirdik arkadaşlar.
Evet, bugün Meryem hayvanseverlik görevini sonuna kadar yaptı.
Koyayım mı?
Baba ilk defa bu kadar tatlı bir şeyle karşılaştım.
Ha?
Karabaş. Su iç. Bak. İç.
Biraz ben de su içebilir miyim?
Ama Karabaş su içmiyor.
Susamamıştır aşkım.
Bekle ben oraya. İç iç. Karabaş. Karabaş. Karabaş.
Yazın bunların işi iyi de kışın kötü. Pikniğe gelen az olduğu için çok bir şey bulamıyorlar.
Ama karnı bayağı doyurdum bence. Bir tane ekmeği bitirdi arkadaşlar. Bu kadar ekmeği bitirdi ya.
Bir pideyi bitirdi. Çok tatlı ya. Şuna bir bakınsanıza ya. Şşt.
Karabaş.
İçmeyecek, içmeyecek. Arkadaşlar Karabaş'ı bıraktık gidiyoruz. Benle annesi Meryem'i zorbalıyoruz. Karabaş'tan <laughs> ayrılamadı diye. El salla Meryem.
Bak Meryem ablalarına abilerine.
Karabaş'a el salla.
Karabaş arkamızdan geliyor.
Geliyor.
Koşuyor mu?
Vallahi.
Vallahi geliyor Karabaş.
Bak şeyleri göster.
Baba vallahi geliyor.
Evet. Burada da bugün halk oyunları etkinliği gibi bir şey var galiba abiler. Oo bak, Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk mü bu da? Tabii ki de değil.
Baba koşturuyor.
Yani bu kadar çirkin bir adamı umarım <laughs> ona benzetmemişlerdir.
Aa, insanlarla bizi gene soktu.
Sattı işte kızım.
En çok ben onunla ilgilendim.
Ama yapacak bir şey yok. Bir insana ne kadar değer verirsen bil ki o kadar çabuk satılırsın. Bu her canlı için geçerli. Sadece insan olarak düşünme. Evet Meryem. Gün hakkında genel görüşleri kötü. Neden?
Köpekten ayrıldı.
Karabaş'ı geride bıraktığımız için mi? Ha? Şey yapsana, benim moral sıfır sıfır sıfır.
Ya bu dalga geçip durma.
<laughs> Ne yapayım, benim işim bu.
Dalga geçme çocuğumla.
Ben ekmeğimi buradan kazanıyorum.
Ben de seninle dalga geçeyim o zaman.
<laughs>
Görürsünüz.
Arkadaşlar nereye geldik Meryem?
At binmeye.
Sesli konuş.
At binmeye.
At binmeye geldik. Aha, arıyor valla. Al bakayım şunu.
Arkadaşlar moralim çok bozuk.
Efendim kardeşim.
Ayrıldık Karabaş.
Nereye çıktınız?
Sonsuza dek görüşemeyebiliriz.
Sayalım sen musun? Tamam.
Görüşebiliriz. Bir fikrim yok.
<laughs> Sen yanlış adamı aradın. Sen diğer gittiğin adamı ara.
At binmeye geldik.
<laughs> Tatlı kız at binecek. Tatlı kızın hiç keyfi kalmadı arkadaşlar. Neymiş? Oradaki Karabaş'ı alamamışız. Kızım biz Balıkesir Bahçeli evlerde yaşıyoruz. O köpeği 3 gün tutmazlar bizim yaşadığımız yerde.
Tutarlar ya onlara ne?
Ne demek onlara ne? Toplumsal yaşamanın bazı kanunları var.
Hı.
Evde bakamayız. Bir kere denedik olmadı.
Ne? O işler öyle olmuyor maalesef ki. O yüzden gününün tadını kaçırma. Gününü güzelleştir. Tamam mı babayım?
O benim için aynı.
Tamam, olabilir. Oraya gidince seversin.
Ya bir de.
Niye gitmeyelim kızım? Biz her hafta 2 haftada inmez.
Ayrıca Karabaş bizi hatırlayacak mı?
Şimdi her mezarlığa gittiğimiz zaman gidip onu seversek bize alışır.
Yem götürürüz. Bir şeyler götürürüz ona. Tamam mı? Suratını bozma. Neredeyiz şu an? Karaçoba at çiftliğindeyiz. At bineceğiz.
Sen de mi bineceksin?
Ben binmeyeceğim. Ata eziyet oluyorum ben.
<laughs> Arkadaşlar babam 90 kilo.
<laughs>
91, 92. Kaç kilo sen?
En son 96 idi.
Oha!
Oha ya.
O 100 kilodan bir farkı yok. Arkadaşlar ben de 42 kiloyum.
42 kilo.
Ayakkabım.
İbrahim, Altay.
Baba burada eskiden bir tekerim de vardı.
Dışarıda duruyordu.
Ha. Aa! Ne bileceğim şimdi?
Tamam sen bin bir görelim.
Baba anne ayağım burada diyor, ben ayağımı karıştırmışım.
Bilmiyorum.
Teyze biri.
Ama o tarafa geçmek yasak arkadaşlar. Evet, en son öyle Ertan abi öyle demişti. Hayvanların yanına geçmezseniz iyi olur demişti. Bilmiyorum. Çekilin. Aşağı.
Ne yapıyorlar ya?
Sonra da diğer ayağını tutacaksın. Alt.
Oo Meryemciğim bayağı büyümüşsün maşallah.
Bir tane. Ayağını buraya takalım bana.
Ha?
Ayağını buraya takalım.
Büyümüşsün bayağı diyor.
Anne. Biraz korktum anne, çok büyük.
Çok mu büyük?
Çok mu büyük?
Alışık değilsin. Öncekinde bilmiş mi biliyorum gelmiş.
Bindi bindi. Ayaz'a bindi ya. Şurada. Koca hayvana bindi.
Toplarını aşağı at. Toplarını aşağı at. Buradan tut. İki elini. Bir sağdan tutacaksın, bir soldan tutacaksın. Tamam mı? Yumrukların karşıya, avuçların birbirine bakacak.
Ay. Ay.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dizlerini eğri sıkacaksın, tamam mı? Sımsıkı dizlerini birbirine birleştirmeye çalış. Toplarını aşağıda, alt aşağı. Hadi ne elini? Yani. Ayağı kaç yaşındasın? 9 oldu. Oo. Süper. 9-10 yaşlarında binicilik eğitimi alabilir abi.
Biliyorum biliyorum. Ertan abiyle görüştük onu da. Bir heves ettiydi, şimdi etmiyor artık. Bu heves işi ya.
Yani öyle.
Bak aslan. Kendi kontrolünde götürüyorum Meryem.
Kızı yetiştiriyoruz. Asya diyorum ki hem halk oyunları hem bu diyorum. Düşünsene diyorum.
Evet, ata binmek güzel olabilir.
<laughs> Çok iyi değil mi? Ha?
İlla.
He, kolay mıymış?
Arkadaşlar babam işe gitti. Biz de eve geldik. Artık bu vlogun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma like atıp hemen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.